Ben göremedim.
Madamaya ne oldu öyle? Bülent mi kızdırdı?
Yo, o tutturdu zaten dönelim diye. Dönelim, yetişir. Bir gören olur aman.
Hadi ben de yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Oraya gittiğimizi Adnan Bey'e söylemeyeceğiz aman. Ağzımızdan kaçırmayalım sakın.
Nihal yumurtlar.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne zamandır görmüyorum kimseyi.
Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
İyi geceler efendim.
İyi geceler.
Sizin sesinizi hatırlıyorum. Bir tek sizin sesinizi.
Baba,
Canım. Daha yatmadın mı sen?
seni bekledim. Gece nasıldı?
İyi.
Sıkıldın değil mi? İyi yaptın erkenden kaçıp. Ben hiç evlenmeyeceğim. Hep beraber olacağız.
Şimdi böyle söylüyorsun. Sen de bir gün gelin olacaksın.
Hayır.
Sen de eşini bulacaksın. Yalnız kalmayı istemeyeceksin bir gün. Yalnızlık yetecek. Yanında sevdiğin birini isteyeceksin.
Neyse göreceğiz. Ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler taklım.
Adnan Bey'e çok özenli davranacaksın. Ona da bana yaptığın gibi küstahlık yapma sakın. Yarın öbür gün her şey olabilir. Adnan Bey'le aramızda bir şeyler olabilir. İlgileniyor benimle, biliyorum.
Günaydın.
Babam nerede? Ne uykusu bu?
Adnan Bey dışarı çıktı.
Aa, nereye gitti?
Bilmem.
Bihter uyuyor mu? Erkenden çıktı.
Bir tek sizin sesinizi hatırlıyorum. Bir tek sizin.
Yani düşünüyorum. Seni düşünüyorum. Çok tuhaf. Kışın ortasında bahar yaşıyor gibiyim. Bahara uyanıyorum düşündükçe. Seni düşündükçe. Uzun zamandır sadece seni düşünüyorum. Densizlik benimki. Tam anlamıyla aşka geldim. Belki de hadsizlik. Bana gülüyorsun değil mi?
Sadece mutlu gülümsüyorum.
Bihter, ben duygularımdan eminim. Yaşadığımı bile unutmuştum. Şimdi biliyorum. Bundan sonra birlikte devam edelim istiyorum. Böyle istiyorum yani kendi kendime. Benimle evlenir misin Bihter?